Daha önceden kanalımda oldukça memnun olduğum üç başlı e, yılanım dediğim, ejderim dediğim bir tane Type-C, micro uç ve iPhone ucu barındıran bir şarj başlığı e, size tanıtmıştım. Bugün yine bir tanıtımım olacak. Farklı bir tanıtım bu defa. Yani farklı dediğim aynı bir ürünün biraz daha güzel hali. Dördü bir arada. Öncelikli olarak şu yapısı sağlam bir yapıda yapılmış ve uzun bir kablo. bir metre uzunluğunda bir kablo. Yani her tarafa rahat yetişebiliyor. Ve bu kablonun yüz watt kapasitesi var. Şimdi diyeceksiniz ki yüz watt kapasite olsa ne olur, olmasa ne olur? Samsung'ların adaptörü yirmi watt zaten. Şimdi mevzu şu arkadaşlar. Aynı anda bazen bu tip şeylere iki üç tane cihaz birden bağlarız. Ve onlarda da ben söylemiştim. Evet, şarj ediyor ama şarj hızı düşüyor. İşte bu hızın düşmesine mani olmak ya da daha az hız düşüklüğüne sebebiyet vermek için şu kablonun kapasitesi yüz watt yapılmış. Şurada şimdi ne görüyoruz? Bir iPhone başlığı görüyoruz. Bir de U S B uç görüyoruz. Ama bir de bakın şimdi altlarından ne çıkacak? Evet. iPhone başlığını açıyoruz. Altından Type-C çıkıyor. Altından Type-C çıkıyor. U S B'yi açıyoruz. Gene altından bir Type-C daha çıkıyor.